Merhaba sevgili dostlar. Şu an Şanlıurfa Belediyesi'nin Mutfak Müzesi'ndeyiz. Şanlıurfa ile alakalı yöresel şeyler var. Görüntüler.
Kileri
Yapma yapma. Gelin gelin hadi gelin.
Düt düt.
Gelin. Gelin bakalım.
Kimse yok mu? Galiba.
Galiba.
Urfa mutfağı.
Çok güzelmiş lan şey olarak, yapı olarak.
Bir şey olmadı da sen.
Merhaba. Burası yemek odasıymış.
Bu kopmuştu, koyduk kopmuş. Baba bu kopmuştu.
Bırak onu.
Yemek yapmıyorlar, yemek yiyorlar.
Bunu hatırlıyor musun?
Hı.
Buradan çıkıyor.
Bunlar neydi? Şu yemeğin ismi? Ağız açık.
Ağzı.
Ağız açık yemeği.
Şu anda içli köfte. Bak açtım.
Hangisinin
<laughs> Hangisinin ağzı açık? Aa benim.
Burası da kilermiş, gelin.
Biliyor musun?
Hı hı, kiler.
Tüllak gel.
Yavaş git ablan eli. Lan çatı nereye çıkayım?
Bak.
Kilerine zaten kiler olurdu ha.
Bak Tülak gel, göstereyim mi sana? Göstereyim mi sana?
Vay be.
Oraları gel.
Burası eskinin buzdolabı. Gıda ürünleri burada muhafızı.
Aynen.
Bak gördün mü?
Eskiden öyleymiş.
Buzdolabı. Bu da buzdolabı. Göstereyim mi onları ben sana yukarı çıkarıp?
Partiye baksana.
Çok tatlı.
Evet, bu ne işe yarardı? Hatırladınız mı?
Dolabı. Bu da buzdolabı.
Bu ne işe yarıyordu? Önceki derslerinizden hatırlarsınız.
Buğdayların şeyini çıkarma. Buğdayların şeyini çıkarma.
Evet. Ata koyuyorlar böyle içinde nohut falan oluyor.
Ata bağlıyoruz.
Ata bağlıyorlar sonra nohut
Nohut falan çıkartıyoruz.
Evet.
çıkarıyor.
Taşlar çıkartıyor.
Siz amcanız mıydı, dayınız mıydı neydi?
Baba baksana kapı kilitlemiş.
Size kola alacağım deyince işleri hemen yapıyormuşsunuz.
Fırın.
Evet oğlum, kilitlemişler.
Tüla.
Anladım.
Taşıyacağım Tüla, ben çok güçlüyüm.
Haberimiz olsun.
Yani kola isteyeceğim ya.
Uçuyor Tüla. Ne? Bak bak bak.
Aa bu ne?
Ne ya?
Süzgeçe benziyor.
Görüyor musun?
Şey, meyvelik askıda beyaz sebzelik.
Tüla kızın içine atacağım. Oğlum Tüla kızın.
Yapma Rabia da.
<laughs> Şaka şaka. Ne? Bakın yan sinsi.
Burada neymiş?
Et taşı.
Kuyu dolabı.
Kıymayı şey yapıyorlar.
Evet.
Vuruyor.
Eziyorlar.
Eziyormuş işte kıymayı. Şu kadın ne yapıyor?
Bunlar da biberi kurutuyor. Ekmek yapıyor. Hamur yoğuruyor.
Aa, Tüla şuna baksana.
Çok güzel değil mi?
Baba bu çıkıyor mu?
Küllük ne ya? Bak küllük var.
Baba bu kapı açılıyor mu?
Evet oğlum açıyor, gel.
Hayır abla.
Giremiyoruz, giremiyoruz baba.
Niye?
Personel harici giremez.
Ha pardon, yemek şey miymiş burası? Tamam.
Aha,
Gidelim. Hiç bak okumadım ki yazıyı.
İçinden bak, göstereyim.
Öbür yerlere gezelim. Burası şark odasıymış. Serzembe 3 diyor. Ha yani oturma odası gibi bir şey.
Bura nere ya? Kur'an var hep.
Şark odası. Burası şark odası.
Nasıl yani?
Yani burada kahve içilir, muhabbet edilir, çay içilir.
Yemek yenir.
Hı hı.
Kafe gibi bir şey.
Yani eskilerin kafesi gibi bir şeymiş.
Aa, bura nere?
Aynı.
Ayakkabıyla girmeyelim lütfen diyor.
Nerede?
Bak tabelada.
Değişik değişik merakım yok. Çık çık. Gel buraya gir. Buraya girdin mi?
Önemli bir yer değil.
Kılıçlar, hançerler, tüfekler, löküs, gaz lambası. Heh. Olur. Hiç gerek yok ya.
Nerede dondurma? Olsun ama. Olsun ama bebek sonuçta.
Sahte değil abla. Ağlayamaz ki.
Bak.
Ağlayamaz.
Gördün mü?
Nasıl ağlamıyor bak. Ağlıyor bak. Hadi tamam. Ay. Bağlıyor.
Hadi gel. Sarılayım.
Bu kadar.
Bunlar ağlamıyor.
Bu müzemizin de sonuna geldik. Hayırlı günler.
Bu benim.